Gençler merhaba. Mitoz ve eşeysiz üreme ile ilgili sorular çözeceğiz ve çok önemli notlar almaya devam edeceğiz. İlk sorumuz gelsin. Eşeysiz üreme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Eşeysiz üreme. Şimdi seçenekleri tek tek bir irdeleyelim. A. Temeli mitoza dayanır. Evet, eşeysiz üremenin temelinde mitoz vardır. Unutmayın. Yalnız burada bir şey söylemek istiyorum. Bu çok önemli. Bir eşeysiz üreme çeşidi olan ikiye bölünme, bakterilerde ve arkelerde gerçekleşen ikiye bölünme sadece ikiye bölünmedir. Yani biz ona mitoz diyemiyoruz. Çünkü mitoz olabilmesi için birbirinin peşi sıra belli evrelerin belli bir düzende gerçekleşmesi gerekir. Bakteri ve arkeler prokaryotlarda DNA kendine eşler ve hücre ikiye bölünür. Hücre sayısı arttırılır. Lütfen yıldızlı bir not. Bakteri ve arkelerdeki ikiye bölünme bir mitoz değildir ama bir eşeysiz üremedir, unutmayın. Ama sonuçta hani genelleme yaparsak eşeysiz üremenin temelinde mitoz vardır. B. Ökaryot ya da prokaryotlarda görülebilir. Evet, örneğin biraz önce söyledim. Bakteriler ve arkeler prokaryot hücre yapısına sahip canlılardır ve eşeysiz olarak ikiye bölünerek çoğalabilirler. Ökaryot canlılarda var mıdır eşeysiz üreme? Vardır. Örneğin amip, öglena, paramezyum gibi ökaryot tek hücreliler de ikiye bölünerek eşeysiz yolla çoğalabilir. Örneğin bitkilerde hani bildiğiniz bir örnek vejetatif üreme, bir menekşenin yaprağından yeni bir menekşe bitkisi elde edebiliyorum, değil mi? Bu da bir eşeysiz üremedir ve bitki ökaryot bir canlıdır. Dolayısıyla hem ökaryot hem prokaryotlarda görülebilir. C. Üreme hızı yavaştır. Buraya dikkat. Eşeysiz üremenin, yani C diyorum ve kocaman soru işareti koyuyorum. Üreme hızı yavaş mıdır acaba eşeysiz üremede? Kimle kıyaslayacağım? Tabii ki eşeyli üremeyle. Hayır, eşeysiz üreme daha kısa sürede daha çok yavru birey elde edilmesine olanak sağlayan bir üreme şeklidir. Çünkü gamet oluşumu yok. O gametlerin bir araya gelmesi, yani döllenme dediğimiz olay yok. Bir embriyonik gelişim süreci yok. Dolayısıyla eşeysiz üreme eşeyli üremeye göre daha kısa sürede gerçekleşir gençler. O yüzden C seçeneği yanlıştır. D. Türün değişen ortam koşullarına uyum yeteneği azalır.
Bu doğru. Şimdi burada bir düşünmemiz lazım. Neden düşünmemiz lazım? Şimdi eşeysiz üremede genellikle genetik yapı değişmez. Yani oluşan yavru bireyler ata bireyle kalıtsal açıdan aynıdır genellikle. Dolayısıyla düşünün, bir türde genetik çeşitlilik oluşmuyorsa, genetik çeşitlilik ya da azsa değişen koşullarda hayatta kalma olasılığı nasıl olmalıdır? Düşük. Dolayısıyla işte burada eşeyli üremenin en önemli avantajlarından biri süreç içerisinde bir popülasyonun hayatta kalması adına değişen koşullarda genetik çeşitliliğe neden olduğu için olasılığı arttırmasıdır. Ama eşeysiz üreme değişen koşullarda uyum yeteneğini arttırmaz, aksine azaltır. Ama onun da şöyle bir avantajı var. Eğer koşullar değişmiyorsa ve o değişken olmayan koşullarda mükemmel hayatta kalan bireyler varsa aynen olduğu gibi neslin devam ettirilmesini sağlar eşeysiz üremede. E döllenme olmadan gerçekleşir. Bakın E seçeneği çok önemli. Buraya bir yıldız koymak istiyorum. E seçeneği çok önemli. Zaten eşeysiz üreme eşittir döllenme olmayacak. Ben bir üremeye eşeysiz üreme diyorsam döllenme yoktur. Eşeyli üreme diyorsam kesinlikle döllenme vardır. En önemli fark budur eşeysiz ve eşeyli üremede. Bu yüzden yanlış olan cevabım C seçeneğidir gençler. Sıradaki sorumuza bakalım. Rejenerasyon vücudun herhangi bir kısmından kopan parçanın yenilenmesidir. Doku, organ ya da vücut düzeyinde gerçekleşebilir. Doku ve organ düzeyinde gerçekleşen rejenerasyon birey sayısını arttırmadığından üreme olarak kabul edilmezken vücut düzeyinde ise birey sayısı arttığından üreme olarak kabul edilir. Buna göre aşağıda verilen örneklerden hangisi vücut düzeyinde rejenerasyondur? Şimdi bir eşeysiz üreme çeşidi olan rejenerasyonla ilgili bir sorumuz. Rejenerasyon kaç çeşitmiş? 3 çeşit. Neymiş bunlar? Doku, organ ve vücut düzeyindeymiş. Bana sorduğu hangisi diyor vücut düzeyindedir diyor. Yani aslında üreme olan rejenerasyonu soruyor. Rejenerasyonun kelime anlamı yenilenmedir, tamirdir, onarımdır. Demek ki rejenerasyon vücut düzeyinde olduğunda aslında o kadar büyük bir yenilenme ki o Rejenerasyon sonucunda, üreme sonucunda yeni bir bireyin oluşmasını istiyor soru benden. Haydi şimdi seçeneklerimize bakalım. A. Karaciğer dokusunun onarılması. Bakın bu hangi düzeyde rejenerasyon? Doku düzeyinde. Karaciğer dokumuzu biz zaman zaman herhangi bir hasar geliştiğinde karaciğerimizde oradaki doku hücrelerimizi mitozla ne yapabiliyoruz? Yenileyebiliyoruz doku düzeyinde. Peki bir şey soracağım. Diyelim ki karaciğer hastasısınız ve karaciğer nakli gerekecek. Bir başkasından size karaciğer nakli yapıldığında karaciğerin bir kısmı size naklediliyor ve o aslında nakledilen parça kendini onararak yeni bir karaciğer organına dönüşüyor, değil mi? İşte o zaman hangi düzeyde oluyor rejenerasyon? Organ düzeyinde. B. Deride oluşan yaraların iyileşmesi yine doku düzeyinde. Diyelim ki işte düştüm, derimi yüzdüm, orada hasar oluştu. Mitozla burayı ne yapıyorum? Onarıyorum doku düzeyinde. C. Kertenkelenin kopan kuyruğunu yenilemesi. Kertenkele biliyorsunuz düşmanlarından kaçmak için, onları oyalamak için kuyruk bırakıyor. Orada ani bir kuyrukta kopma olayı gerçekleşiyor. Peki kertenkelenin sonradan yeniden kuyruğu oluşmuyor mu? Oluşuyor. Hangi düzeyde? Kuyruk oluştuğu için organ düzeyinde. D. Enine kesilen planaryadan yeni planaryaların oluşması. Buraya dikkat. Şimdi şöyle sevimli bir planarya, yassı solucan bu. Bir omurgasız hayvan. Rejenerasyon yeteneği de oldukça yüksek. Uygun noktalardan ben şöyle kesi oluşturursam 1, 2 ve 3 parçaya bölersem her parça kendini ne yapıyor? Yeniliyor ve bir planaryadan 3 tane planarya oluşuyor. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim gençler. Gelişmişlik düzeyi arttıkça rejenerasyon yeteneği azalıyor. Yani bir gelişmişlikle rejenerasyon yeteneği arasında ters orantı var. Bunu da kullanabiliyor sınav zaman zaman. Dolayısıyla planarya gibi basit yapılı bir omurgasız hayvanda kesilen parçaların yeni bireyler oluşturması bana rejenerasyonun vücut düzeyinde olduğunu, yani bir üreme olduğunu gösteriyor. Ama mesela bir insanın karaciğer dokusundan yeni bir insan oluşturamıyoruz. Rejenerasyon yeteneği gelişmişlik arttıkça azalıyor.
Deniz yıldızının kopan kolunu yenilemesi. Bakın buraya dikkat, deniz yıldızı hep şaşırtmalıdır. Şimdi deniz yıldızında iki çeşit rejenerasyon var. Eğer kopan kolunu yeniliyorsa bu hangi düzeydedir? Organ. Ama kopan kolundan yeni bir deniz yıldızı oluşuyorsa o hangi düzeydedir? Vücut. Soruya, seçeneğe dikkat edin. Bu yüzden cevabımız yeni planaryalar oluşması dediği için, bir üreme aradığım için D seçeneğidir. Evet, diğer sorumuz gelsin. Bal arılarının üreme sırasında gerçekleşen olaylarından hangileri genetik çeşitliliğe yol açar? Gençler, şimdi ben burada size şunu hatırlatmak istiyorum. Bal arılarında gerçekleşen çok özel bir üreme çeşidi var. Neydi bu? Partenogenez. Bir hatırlayalım çünkü önemli. Şimdi bir arı kovanında 3 tip arı vardır. Kraliçe arı, işçi arı, bir de erkek arı. Şimdi bunları bir inceleyelim. Biliyorsunuz kovanın lideri kraliçe arıdır. Kraliçe arı dişidir ve diploiddir. Kraliçe arının yumurta ana hücreleri mayoz ile ne üretecektir? N kromozomlu yumurtaları oluşturacaktır. Buraya dikkat. Kraliçe arı yumurtaları hangi bölünmeyle üretiyormuş? Mayoz. Yumurtaların kromozom sayısı neymiş? Haploid, yani N. Peki şimdi bu kraliçe arı yumurtaları üretti. Bu yumurtaların bir kısmı döllenmeden vücut dışına atılır kraliçe arıda. Bakın burası önemli. Döllenmezse vücut dışına atılan bu yumurtalardan hangi arılar oluşur? Erkek arılar. Erkek arılar bu yüzden haploidtir. Gençler unutmayın, kraliçe arının mayozla ürettiği yumurtaların bir kısmı döllenmeden vücut dışına atılır. Bu döllenmemiş yumurtaların gelişmesiyle erkek arıların oluşmasına işte biz ne diyoruz? Partenogenez. Partenogenez burası. Tamam. Peki erkek arı. Erkek arılar haploid dedik. Yani N. Çünkü döllenmeden oluştu. Peki erkek arılar sperm üretemeyecek mi?
Üretecek. Peki bu erkek arı haploid olduğu için spermi hangi bölünmeyle üretecek? Mitoz. Buraya da dikkat. Yani N kromozomlu spermler oluştu. Eğer erkek arıların ürettiği spermler kraliçe arının yumurtalarıyla birleşirse ki biz bu olaya ne diyoruz? Döllenme. İşte o zaman ne oluşacak? 2N kromozomlu zigot. Bir sürü tabii. Kovanda bir sürü zigot oluşacak. Bu yumurtalar, döllenmiş yumurtalar gelişecek. Zigotlar larvaya dönüşecek. Yumurtadan çıkacaklar bu larvalar. Bir sürü larva. Bu larvalardan en sağlıklı gözükeni, en heybetlisi arı sütüyle beslenecek. Arı sütüyle beslenen larva kovanın bir sonraki kraliçesi olacak. Diğer larvalar, binlerce diğer larva neyle beslenecek? Polenle, çiçek tozuyla. Onlar da ne olacak? Yeni işçi arılar. Şimdi burada bilmeniz gereken kraliçe arı ve işçi arılar diploiddir ve döllenmeyle oluşur. Gençler, erkek arılar ise partenogenezle oluşur. Yumurta döllenmeden gelişerek erkek arıları oluşturur. Şimdi bunu hatırladık. Burası önemliydi. Öncüllerimize bir bakalım. Bir, arı sütü ile beslenen zigottan kraliçe arının oluşumu genetik çeşitliliğe yol açar mı? Hayır. Burası çünkü nedir? Modifikasyon. Çevresel faktörlerin etkisiyle genlerin aktif ya da inaktif olması. Burayı unutmayın. Genetik çeşitliliğe neden olan temel olarak iki faktör vardır. Bunlar mayoz ve döllenmedir. 2. Sperm ve yumurtanın döllenerek zigotu oluşturması. Evet, kovanda genetik çeşitliliğe yol açan faktörlerdir. Zaten soruda döllenme kelimesini görüyorsanız bu kalıtsal çeşitliliğin en önemli sebeplerinden birisidir. 3. Kraliçe arının mayozla yumurta oluşturması. Mayoz zaten hem homolog kromozomların bağımsız dağılımına hem crossing over'a neden olacağı için genetik yapıda yarıya düşmeye neden olacağı için genetik çeşitliliğin en önemli kaynaklarından birisidir. Bu yüzden bir arı kovanında genetik çeşitliliğe neden olan faktörler mayoz ve döllenmedir. Cevabımız 2 ve 3. öncüllerin yer aldığı D seçeneğidir.